Kökün içerisinde negatif sayı varsa, ki bunlar çift köklü, çift kökün içinde negatif sayı varsa bunlar karmaşık sayıdır, i'li sayılardır. İşlem yaparken başlangıçta şunu yapmalıyız. Şu eksi birleri, kökün içerisindeki eksi birleri ayırmalıyız. Ayırmazsak işlem yapamayız hiçbir şekilde. Öncelikle eksili kısmını ayıracağız. Şu eksi 144'ü karekök eksi 1 çarpı karekök 144 şeklinde yazıyorum. Diğeri karekök eksi 1 çarpı karekök 36. Diğeri karekök eksi 1 çarpı karekök 16. Tabii ben şu an uzun uzun yapıyorum. Aslında direkt söyleyebiliriz bunu. Karekök eksi 1 i'dir. Şunların hepsi i. Burası da i. Diğerleri normal, klasik köklü sayı. Bunları kökün dışına atabiliriz. Şurası karekök 144 12 olur. Karekök 36 6 olur. Karekök 16 da 4 olur. Yani bizim ifademiz 12i artı 6i artı 4i olacak. Topluyorum 20, 12 de burada 22i. Bu işlemin sonucu 22i olacak. Evet, var mı anlaşılmayan?